Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu güzel sıralı modeli yapacağız. Yapımı da gayet basit. Zorlanmadan da yapacağınızı düşünüyorum. Yeni başlayan, yeni öğrenen e, arkadaşlar da kolayca yapabilirler videoyu izleyerek. İpimi tığ battısına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlar. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şimdi buraya aynı şekilde üç defa, üç defada çıktığımız dört tane trabzan yapacağım. Birini yaptım. iki oldu. üç oldu. Evet. Şimdi bu araya dört tane zincir çekiyorum. dört zincirimi çektim. Bir defa doladım. Tekrar aynı tığ battısına giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine aynı tığ battısına dört tane trabzan yapıyorum. İkinciyi yaptım. Aynı tığ battısı içindeyim. üç oldu. dört oldu. Şimdi modelimizin şu alt kısmını yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Oyamı tersine çevirdim. Tığıma bir defa doluyorum. Buradaki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doluyorum. Aynı yuvaya tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Bu sefer de hemen şu sondaki trabzanımın tepesine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde kutucuklarımı yapmış oldum. Şöyle. Oyamı düzüne çevirdim. Oyamı düzüne çevirdikten sonra hemen yuvama bir sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Baştaki üç zincirimle beraber iki trabzanım oldu.
üç trabzanım. Hep üç defada yapıyorum. dört oldu. beş tane trabzan yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar kapatıyorum. Bu da altıncı trabzanım olmuş oluyor. Yandaki yuvama bir sık iğne ile geçiş yaptım. Yine üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı şekilde üç seferde çıktım. Trabzan yapıyorum. üç oldu. Baştaki üç zincirimi de saydığım için dört, beş, üç zincir çektim beş trabzandan sonra kapattım. Yandaki yuvama bir sık iğne ile geçiş yaptım. Ardından üç zincir çektim. Yine üç defa da çıkarak beş tane trabzan yapıyorum. Şu an iki oldu. Üçüncü, dört, beş. üç tane zincir çekip aynı yuvama kapatıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına sabitliyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum ve aynı oyanın aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Hem şık hem güzel bir model dediğim gibi. Hanımlar, YouTube kanalıma abone olursanız, bir de beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.